Deutz 5100G serisinin performansını, çekişini, gücünü ve konforunu test edelim arkadaşlar. Bu nedir? Bu canavar nedir ya? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kanala birazcık özen gösteremiyorduk. Şöyle oturalım. Uzun zamandır kanala özen gösteremiyorduk. Yani birazcık ihmal ettik kanalı. İşlerden güçlerden fazla video çekme şansım olmadı. Muhammed arkadaşımız nadas yapıyormuş. Ben de zaten çekmek istiyordum. Sizlere de göstermek istiyordum. Öyle denk geldi. Böyle bir video yapalım dedik. Bugün çekeceğimiz vlog nadas. Kullanılan traktör deutz 5100G serisi. Traktörün bildiğim özellikleri 100 beygir güce sahip. 373 Nm torka sahip. Yani motor olarak bildiklerim. 4.1 mi ne öyle bir şey silindir hacmine sahip. Güzel bir traktör. Konforlu. İçine de ses almıyor. Yani bir tümösan değil maalesef. Arkada kullanılan ekipman yani pullukta 4'lü 14'lü dönerli ünlü pulluk. Buğday ekilmiş. 2 hafta önce kadar da dirildi. Şimdi de nadasını yapıyorlar. O zaman geçelim bakalım deutz 5100G serisinin performansını, çekişini, gücünü ve konforunu test edelim arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olup takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenmiyorsanız da beğenmedim tuşuna basın gitsin arkadaşlar. Ona göre videolar çekelim. Ayrıca istediğiniz ya da çekmemi istediğiniz video olursa eğer arkadaşlar, tanıtım olur, traktör olur, burada yapılan herhangi bir iş olur, gösterebileceğim bir işse eğer sizin için çekerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar nadas derinliği de işte bu kadar. Gördüğünüz gibi 15-20 santim civarı var herhalde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Altında 5100.
Altında 5100 tarla sürüyoruz.
Klima tavan.
Klima tamam, klimamız çalışıyor. Klima çalışmazsa sıkıntı büyük.
Sıkıntı. Ortak bize traktörü biraz anlat. Bir kullanıcı olarak traktörün iyi özelliklerini, kötü özelliklerini, konforunu ya da bu zamana kadar yaşadığın aksaklıklar olsun, hatalar olsun. Bu nedir? Bu canavar nedir ya?
Abi traktörümüz 100 beygir gücünde.
4.4 silindir hacmine sahip 273 Nm tork üretebiliyor. Şanzımanımız 40 ileri artı 40 geri, 5 ana vitesimiz, 4 kademeli takviye, 2 kademeli power shift var. Şanzımanımız bu şekilde. Shuttle'lı değil traktörümüz. Bunlar G serisi. G serilerinde shuttle var.
Shuttle'lı.
Zaten en şikayetçi olduğum traktörden, bu traktörden eksiklik diye bir soru sorarsan bana, shuttle'ın olmaması.
Traktörde senin gördüğün eksikliklerden bir tanesi shuttle.
Evet, shuttle'ın olmaması. Ama tabii işimizi görüyor yani.
Ha sen
Shuttle olsa Mazonu ondan dolayı biraz kızıyorum.
ha, bu beğenelim işte.
Yani o shuttle, o levyeyi buraya koymak yerine şuraya koysan daha yani pratik olur.
Pulluk dörtlü, 14'lü, dönerli, ünlü.
4'lü 14'lü dönerli ön
He. Bak. Ay yavrum be, döşe bir bak. Bu traktörü ne zaman aldın?
traktörü 2017 senesinde aldım. Şu anda saatimiz 329.
2017'de aldın. 329.
Evet, saat şu anda 320 kilometre saatimiz. Bu da takviye işte. Hangi takviye konumunda olduğunu gösteriyor.
Şu
O tarla ölçer.
da normal saat.
O da normal saat.
Şurada depo göstergesi var.
Evet. Yakıt göstergesi, hararet göstergesi.
Şurada da traktörün motor sıcaklığı, hararet göstergesi.
Evet.
He.
Burada da devir saatimiz var.
Peki bir mekanik aksaklık yaşadın mı hiç? Yani motorun kendisi olsun, motor kısmında olsun, şanzıman olsun, hiçbir sorun problem.
Yok, hiçbir sorun yaşamadım traktör.
Konfor olarak peki, yani bakış açın ne traktörü konfor olarak?
Vallahi kardeşim, traktörün konfor olarak çok beğendiğim bir konforu var yani. Ama biraz asfalta yani sert zemine çıktın mı hafif bir sekme yapıyor. Biraz yo ağırlıklardan değil de ön tekerlerin biraz fazla hava basıncı, tekerlerde hava basıncının olmasının sebebi yani.
Ağırlıklardan kaynaklı olabilir mi o? Ki hava basıncını biraz azalttığın zaman
Bu sefer de arkasından gördüğün canavar işte bu pulluğu baktığın zaman yamışıyor yani. Şu halde bile şey yapıyor yani. Toprak yolda giderken hiçbir sekme olmuyor. Ya şimdi asfaltta sekmemesini istiyorsan hızlı gitmeyecek. Bizim traktörün azami hız şeysi 43, 42 falan. 30'una gidiyor.
Ya
Bu traktörlerin T dedelerimizin yani bayağı bir eski diyorsun üstü açıkları var ya. Onlar felaket hızlı gidiyor. Bunların çoğunun devrilme sebebi hızdan dolayı.
hızdan kaynaklı.
Yani
Sen dededen Deutz musun o zaman?
Yok ya, biz Timosoncuyuz arkadaş. Biz Timoson'dan indik, buna bindik.
Yani bunun tanıtımını isteyen olursa daha detaylı çekeriz.
Aynen öyle çekeriz yani.
Şuradan başlayalım.
Turuncu renkle konumlandırılmış şeylerimiz burada. El gazımız bulunmakta. Vitesimiz, takviye vitesimiz burada. Yani hidrolik aksamların yeşille yani renklerle ayırmışlar birbirini. Yani operatörün renklere bakarak hangi işe yöneleceğini daha pratik olarak ayarlamış. Yani konuşamadım.
Ha, mesela şu yeşil olan kısımlar arka hidrolik kol ayarları.
Evet, anlatamadım yani. Evet.
Şu maviler hidrolik güç çıkışları ayarları.
Evet, aynen öyle.
Ha, adamlar renklendirerek ayarlamış.
Aynen renklendirerek yani operatörün seçecek yani gözü renklerden seçecek. Mesela ben M1 tuşu, şu anda M1 tuşunu çok kullanıyorum. Çünkü niye? Bu hız devrini havzaya alır. Buraya her bastığımda 1800 devre ayarladıysan bu 1800 devri havzaya kaydeder. Buraya her bastığımda 1800 devre ayarlayıp tarlanı sürersin.
Ha, bir devir ayarı yani.
Aynen, buna bastığım an 1800 devirde traktör. Şu stop düğmemiz bu hidroliğimizi kilitliyor yani indirme kaldırma aksamını kilitliyor. Çıkışlarda kilitler var. Kilitleri kilitlediğin zaman bunu hiçbir şekilde oynatamazsın.
Ha. Oynatamazsın.
Abi bu iki kademeye de power shift deniliyor ama bu iki düğmenin amacı buçuklu sistem yani. Yeni nesil traktörlerin hepsinde var bu. Bu dediğim gibi bir
Şuraya dörtlü koymuşlar. Burada ne var? Farlar mı?
buralar boş. Şurada farları açma tuşlarımız var. Mesela bunların C serilerinde şu tuş dolu. Mesela viteste şu tuş C serilerinde debriyaj. Yani ayak debriyajı kullanmıyoruz. Bu G serisi olduğu için mesela bir araba düşün. Dolu araba, boş araba diye bir şey var değil mi? Bu boş.
Yani aynen öyle.
Yani T30'un 5G serilerinin boş.
Ha. Ya. Yani sen diyorsun ki G serisi C serisinden bir tık daha düşük.
Bu aynen öyle.
C serisi dolu.
C serisi dolu. Bir de C serisi Avrupa'da toplu bir şekilde yani komple geliyor. Bu şase, motor, tekerler buraya geliyor. Burada toplanıyor.
Toplama.
Ben de babama bir Timoson aldıracağım.
Üstte bunun adı neydi lan?
Sire.
Öf.
Kavağımız kokuyor.
<laughs> Evet.